Herkese merhaba sevgili dostlar. Ben New Optimum İnşaat Emlak Danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Mavişehir bölgesinden ulaşım sağlamaktayız. Bugün gayet güzel ve deniz manzaralı bir villamızın tanıtımını yapacağız sizlere. Arkadaşlar villamız Mavişehir sahiline ve Mavişehir pazarına yürüme mesafesinde, beş dakika yürüme mesafesinde. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Full yeşil alan ve deniz manzaralı, gayet nefes açıcı bir villamız. Arkadaşlar çok uzatmadan villamızın tanıtımına geçmek istiyorum. Öncelikle terastan başladık. Bugün denizi göstermek isteriz sizlere. Arkadaşlar dubleks villamızın terası yaklaşık kırk kare metre genişliğinde, gayet güzel büyük bir teras. Villamızın bütün P V C'leri antrasit renginde kullanılmış, kapı pervazları antrasit renginde kullanılmış. Villamızın en üst katında bir adet yatak odamız mevcut. Gayet geniş bir oda. İki P V C mevcut. Anahtar prizleri, spotları takıldı. Herhangi bir eksiği yok şu an içeride. Dışarıda ufak tefek bahçe peyzajı dışında villamızda şu an herhangi bir eksiği yok. Oturuma hazır bir villa. Villamızın çatısında bir adet de lavabomuz mevcut. Bu villamızda toplamda üç adet lavabo mevcut. Her katta lavabo, lavabo mevcut. Şöyle göstermek istiyorum. iki adet W C, bir adet W C banyomuz. Sizleri videoda çok uzak, uzun tutmak istemiyorum. Hemen orta kata geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu orta katımızda gayet güzel bir koridor, gayet güzel bir avizemiz var. Hemen koridorun başında geniş, büyük yatak odamız, ikinci yatak odamız. Gerçekten bu geniş tutulmuş bir yatak odası. Dediğim gibi bütün P V C'lerimiz antrasit renginde. Bu yatak odamızda bir adet balkonumuz mevcut. Oturup çay kahve içebileceğiniz önü kapanmayan bir balkon. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü odamıza geçtik. Bütün odalarımızın avizeleri takılmış. Laminat parkeleri yapılmış. İç boyası, kapıları vesaire herhangi bir eksiği yok şu an. Gelip oturabilirsiniz. Orta kattaki W C banyomuz gayet güzel, şık bir duşakabin. Gayet şık bir lavabo. Evet arkadaşlar, bu villamızda temizlik dışında herhangi bir eksiğimiz yok. Dediğim gibi yetişen alır bu villayı. Gayet uygun, piyasanın altında bir villa.
Evet, şık güzel de tasarım yapılmış, inşa edilmiş. Evet arkadaşlar, villamızın salonuna geçtik. Salonu şöyle size önce mutfağı tanıtmak istiyorum. Dediğim gibi villamızda antresit ve beyaz tonları kullanılmış. Mutfağımızda da aynı şekilde antresit mevcut. Şöyle göstermek istiyorum. Güzel bir tezgah, güzel bir evye. Çimstone marka tezgah kullanılmış. Gayet güzel bir işçilik. Ayrıca salonumuzda güzel bir avize atı takılmış. Salonun etrafında spot dönmüş. Şurada da bir televizyon ünitemiz mevcut. Burası da arkadaşlar banyo. Şöyle göstermek istiyorum. Aşağıdaki tuvalet. Merdiven altında da çamaşır bölmesi mevcut. Evet arkadaşlar, villamızın dışına geçmek istiyorum. Gayet güzel, güzel modern bir kapı. Arkadaşlar bu inşaatımız sekiz tane villadan oluşuyor. Her villanın girişi ayrı. Her villanın bahçesi ayrı. Ayrıca bizim müteahhitimiz şurada geniş bir balkon yapacakmış. Burası da fiyatın içinde dahildir. Şöyle güneş geniş bir bahçemiz mevcut. Girişi ayrı.